Geyve'nin Sarıgazi köyü, Sakarya ilinin güneyinde, Geyve ilçe merkezine sadece 2 kilometre mesafede, engebeli bir arazi üzerine kurulmuş, doğayla iç içe bir yerleşimdir. Köyün nüfusu 2024 yılı itibarıyla 491 kişidir. Bu nüfusun yaklaşık yarısı Manav Türklerinden oluşurken, dışarıdan gelenlerin çoğu Karadeniz kökenlidir. Sarıgazi'nin kültürel dokusu, Manav gelenekleriyle şekillenmiş olup, köyde tarım ve hayvancılık başlıca geçim kaynaklarıdır. Üzüm, elma ve ayva gibi meyveler, köyün verimli topraklarında yetiştirilen başlıca ürünlerdir. Köy, Karadeniz iklimi etkisi altındadır. Bu da tarımsal faaliyetler için elverişli bir ortam sunar. Sarıgazi'nin tarihi, Geyve'nin zengin geçmişiyle iç içedir. Bölge, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Köy, doğallığını koruyan yapısıyla, geleneksel yaşam tarzını sürdüren sakinleriyle ve misafirperverliğiyle dikkat çeker. Sarıgazi, doğayla baş başa kalmak ve geleneksel Anadolu köy yaşamını deneyimlemek isteyenler için huzurlu bir durak niteliğindedir. Bu video İsmail Çetinkaya arkadaşımın, abonemin köyü, siz de köyümüzün videosu yapmamı isterseniz, yoruma köyünüzün adını, ilçesini ve ilinin yazabilirsiniz. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.